<laughs> Salam dostlar, bu gün sizlərlə bərabər PUBG oynayacağıq. Sezonunmadan əvvəl bir-iki nəfəri öldürdüm. Motosiklet burdana gəldi. Am deməsin. Cəd Çitə gedib bir adamı tapaq. Belə o 3 nəfərin düşənləri. Əhəyyətə qalmağa çalışacağıq. sədaq gedirəm. Bu Oydu qəzələr. Bu yerlərdə həm şahədiyə verirlər. Bəzən də pus olur bu yerlərdə. Amma şu anlıq qarağa girdim. şu tapamıza attım. Bu ne di? Balaca tapamıza. Balaca tapamıza da ala. Da Adam var orada. Buralarda buralarda adamlar yoxdur. Nə edirəm? Çıxarağa da baxım. Maşınla da olsa gedərik. Mən motor xanan buralarda saxlamışdım balaca bir dənə evdə. Da də saxlamışdım. Amma bilmirəm hardadır. Oğlum pusda. Səyin bir ancaq. Neyse. Ve böyle geçse 50 dakikalı e izletirsin dostlar. Yani çoxlu maçlar odmalıdır. Odmaq istedim. Buralarda adam var var. Yox. Yoxdur. Prosto. Aa, burada bizim benim öldürdüğüm loot var. Yani adam öldürmüştüm burada. Aha pusuya bakmalıyım. Pusu da olabilir. Bunlara ben hiç inanmıyorum. Bazılar bombam götürür. Tapanca var. Aha. Çanta verdi. Yokuymuş. Adam. Ama çok nefirlerde şey oluyor. yablarım. Çoxlu adam tapmalıyam. Buna görə xəritəyə gedim. Aha! Bom bom tapdım. O da çox uzaqdır. Baxaq. Düz buradan getməliyik. Dostlar PUBG oynayırlar. PUBG oynayırlar. Ta çıxılmayan. Qaçcılarım bol yəni, ordadır. O da orada. Sözümü bitirsəydim də gözləyəcəm. Yok şu öldü. Baltardı kız altardı yani. İki adım Doğulmaz. Burada öldüler ya. Bütün dostlar buraya gelir. Ümit edirəm ki. Yoxsa pusladırım. Hər nəsə. Takipçilerimin adını yorumlara yazıp. Habisi de. Ve siz adata این ده ها را چه درداری؟ kopya yine şu çalayım. O neyini değilmiş. O paçetle vurabilir. Maraklı bir şey. O cami jet. Jet Sonum düştüm diye. O dört numara buralardadır. Məncə o da mənə hə, yaxlaşıdır. Dostumun keçici acı var bu. Dostlar, qonumda göstədir. Orda çatışma var dostumun keçici acı ehtiyacı var oyda. Çox nəfər öldür. 4 nömrə yaralandı yoxsa öldürdü görənmədim. Görənlər yorumlarda yazsın. O, Azərbaycanlıdır ki, bəlkə tacibim də ola bilər. Azərbaycanlı bir dənə adam tapdım. Amma ülküs fərqlidir. Amator adları... Maç üstten nasıl olur? Ben de alayım. Mağazı. Ne vursa? Hastalık için. Koyur maç etiyle mi? O. Ben bunu koymuşum. Pul ver, money, money. Nasıl bir şey yapabilirim? Money money. Money ver money. Dostlar bu bizim dilde de anlamış. Maşın sürmek istiyor. Çocuk sen şey maşın tapar. xarç edir. Ba dostlar, bu başını xoxu be. Maşını oğurlayacaq. Deyək. Ağ. Gəlmədin. Ba, gəl, başa düş başa. Deyinə tək bir gəliyə gəl, bilərəm. Gəl, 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 gəl. buracəc. Tapınca mən də biləcəm. Bu qədər şeydir bu. Eh. Oho, tam. Dostlar, bu adam. Matirəm də burada adam var. Çal. Adam matirəm, çə, dostu matirəm, gəl. Gəl, belə şey olur. Belə dostum, Allah. Kim də məvhur. o yan o yan o var əz cərlər pubsi şey eliləri hər şey doldu nə far oldumuşam amma çoxu far öldürdüm alayım çamla da doldurdum çamla da doldurdum I more Dostlar oyun alanı geldi. Kaçmalıyım. Allah. Oyun alanı icralandı. Oh be. İki dakika. Ne saniyem var. Hay. dön dön. Sağ So. sa Ay ölecik buğun yüzünden Git git Ölecik buğun yüzünden Bas Ah, gedirik dostlar. Mənim bir dənə dostum kömək elədi. Kömək elədi. Amma aha maşın, maşınlar da var. Moto dostum sürsün istəyirəm. Həm burdand da beləsə. Durum. Qalanlara baxım. Ah, oh, bir də gəl. Ay, saxlat at var at. PUBG də şey, yeni güncəlləməyi PUBG oynayanlar bilir. Heyvanlar gəlir, qalama at. Saxla, saxla. Atam var. Atamı gördüm. Gördüm yoxsa xəyal? Ne şimdi? Ne olur ne olur. Dostum nasıl oldu? İndi rahatda gördü bu. Haral görüm, nə isə gedək. Çimərdə vurur. Oo! Bizdə bir dənə mayiq dostum öldü. マンティーロンポナーディモアーディキャリクルアチャミキッツァナカスモアリアのトウスンカスマンジャージャーミンキェイジェシティキッツァナカスモリア Örmədən qaçsaq çıx da. Çıxdı, çıx. Hah. Kəs zanımı fulləməliyəm. çal dostum ya. Çözdüm hadi. Çaldım. Git sür sür sür. Çiz o. Beş soda çedirir bu. Ve bu. чадам бар А ойн олондтан хасах тийм ээ

Az bir ama kullanmalıyım. Oyun alanı çalınmış. Hiç değil indi. oyun alanı çadır kasmalıyım. Şimdi şimdi o mal vurur. Şimdi o mal vurur kimse beni vurur ama uydu dostlar öyle de değil ne kadar anahtar var burada. Duracağım. Oh! Oha o oh, vurdu beni. Hani. Hayda. Birinci olmadı ama. Dostum birinci olmadı mı? Dur karış dir çaldım ana. Bir dakika profil sesimiz az geldi ben Profil sesimiz geldi. karakteri galiba bu karakteri hoştuğum. Nasıl? Dostlar, şuraya bak burada burda. Aa geldi. Verilip yani. sonucuna bastım. Oyun vaxtı gəlir. Oyun başla. Fucking PUBG Mobile. Nu, sona mi da. dostlar indi bu mağaramı sonunu görecek. Dediğim gibi bu mağarada bir olaylar dönür. Pompalaza görmüştüm bir defa. Yağıştırıblar görüm. Yağıştırmasınlar. Kesin video deyildi ama vaxtımız çatmadı. De burada nasıl verirler? Eee, hiç ne vermediler ki? Çıxar mı ne buradan? Yine yani bir tane maşın burada mende değil. Neyse. Yani Şimdi burada Gidip Oyyy Samuruk çünkü böyle yiyiz bir dənə çizlib bir dənə ada var ona görə heç vaxt görməmisiniz bu adamı yəni oynanmalıdır olar. Günəş kimi aydınlanır. Sonra çıxmaq da olur. Oy da sis kimi deyə bir bomba atır sis bombası. Ekranım. Ekranım gözəldirsin də. Oyun kostumunu atarım. düzəldi. Var. Bu çatışmalar başladı. Kim var orada? Onu öldürürlər. Bu gün bəxtli edək adamlar. Aha. Vurdu. Dostlar orada da var. Dostlar orada da var. Gördünüz? Burada adamlar var. Burada adamlar var. Çizdim yanlarına. Öldüreceğim onları. Oy, öldürme isteyen de kaçtım. Dostum kömeğine dostum. Ay da, yine öldüm. Bugün toplaşıp var ya. Ama öğlen yeniden geri kayda bir an. Yaxşı ki, oğul dayı cikmiş, Mən pol elə Elə pol tırlarım, Ben niye bir tane uzi verirler? Ben tapınca varmış ki. Aha pul. Mani istemiştim. O bir şey yok. O bir şey dur değil. Birinci turumuz sevgili dostlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmalı. unutmayın ve sağ